Alanya'nın sorunlarıyla ilgili ilk hedefimiz denizlerimizin temiz olması düşüncesiyle koku konusu vardı biliyorsunuz. Burada arıtmalarla ilgili proje ihalesini hazırlıyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Asat Genel Müdürlüğü Alanya merkezdeki atık su arıtma tesisinde artan ihtiyaçlara daha etkili yanıt verebilmek amacıyla iyileştirme çalışmalarına başlıyor.
Tesis kapasitesi şu anda mevcutta tam kapasite olarak çalışmakta olduğu için yaklaşık olarak bir on beş bin metreküp kapasite artışı gerçekleştireceğiz. Tesiste geçmişten bu yana kullanılan ve ekonomik ömrünü tamamlamış olan elektromekanik ekipmanların, blowerların ve pompaların değişimleri gerçekleştirilecek. Yeni yapacağımız revizyon ile kesikli olarak çalışan tesisimizdeki ünitelerimiz sürekli akışa çevrilecektir. Sürekli akışa çevrildikten sonra kokuya sebep olan ünitelerin üzerleri kapatılarak çevreye olan koku hassasiyetini minimuma düşürmeyi hedeflemekteyiz. Tesisimize gerçekleştireceğimiz yatırımın toplam bedeli yaklaşık iki yüz elli milyon Türk lirası olarak gerçekleştirilecektir.
Bu kapsamlı dönüşümle birlikte koku problemi çözüme kavuşturulurken yapılan tahsis sonrası inşa edilecek yeni atık su arıtma tesisiyle geleceğe yatırım yapılacak.
Bu yapım işine paralel olarak Alanya Merkez Atık Su Arıtma Tesisi'nin çevresinde bulunan yan komşu parsellerin tesis alanına dahil edilerek yeni bir atık su arıtma tesisi yapımı için bir süreç başlatıldı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek ile Alanya Belediye Başkanımız Sayın Osman Tarık Özçelik'in katkılarıyla bu tahsis süreçleri ASAT Genel Müdürlüğü'nün kullanımı için ayrıldı. iki bin elli beş yılına kadar Alanya merkezdeki atık suların arıtılmasını sağlayacak şekilde üzeri tamamen kapalı olacak ve çevresiyle uyumlu bir tesis inşa edeceğiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.